Bazen gittiğimiz yerlerde soruyoruz nereyi çekelim diye. İşte bahsediyorlar. Ya Hüseyin abi diyorum, programın süresi ne durumda? Ona göre hareket ediyoruz. Keloğlan mağarasından çıktık. Dedim ki artık yeter, dönelim. Yok dediler, bizim göletimiz. Ya dedim bu da başka zamana kalsın. Dediler ki ya bir gör, ondan sonra karar ver. Yine güneşi de aldık böyle tam karşımıza. Hüseyin abi tebrik ediyorum seni. Neyse Hüseyin abiyle beraber, Rıdvan kardeşimle beraber geldik. Ya bir baktım böyle hani inanılmaz bir yer. Dedim ki burası Ucarı Göleti. Nedir buranın hikayesi? Efendim eskiden burası varmış, gölet varmış ama bataklık. Yani bu sazlıkların arasında atıl vaziyette, hani kimsenin gelmek istemediği bir yermiş. 5-6 sene önce buranın çalışmaları bitmiş ve ortaya böyle bir manzara çıktı. İşte burada bakın iskeleler var, ada var, köprü var, çevre düzenlemesi çok güzel, balıklar var. Ya balık tutmak ama kesinlikle yasak. Mevsim uygun olduğu zaman şu tarafı dönmen gerekiyor da o yüzden söyledim. Deniz bisikletleri var. Gelip burada deniz bisikletine binip tur atabiliyorsunuz. Bir de yine buranın yapısına uygun bir yer inşa edilmiş bir sosyal tesis, kafe. Burada da sabahları kahvaltıdan tutun da ızgara çeşitlerine kadar gece 12'ye kadar aradığınız her şeyi bulma şansına sahipsiniz. Tabii o detaylı görüntüler Hüseyin abi artık biliyorsun bol bol görüntü ben konuşurken. Yani şöyle baktığım zaman hani başka bir yerde olsa değil mi? Burası ne kadar ön plana çıkar ama işte o kadar çok güzellik var ki Acıpayam'da. Yani yolunuz düştüğü zaman ailenizle beraber gelip burada bir semaver çay söyleyip çayınızı içebilirsiniz. Sabah kahvaltıya gelebilirsiniz. Özellikle sordum, dedim ki dışarıdan yiyecek içecek getirilenlere hani müdahale ediyor musunuz diyor. Yok dedi, müdahale etmiyoruz. Yani isterlerse kendileri gelirler. Burada oturup gayet rahat bir şekilde keyif yaparlar. Ya da dediler gelip kafeteryadan da bu hizmeti alabilirler. Hal böyle olunca tabii hemen ben sordum. Dedim ki çay kaç lira? Dedi ki büyük bardakta çay 10 lira. Artık 10 liraya normal diyoruz. Yapacak bir şey yok. Dedim bu göl manzarasında şöyle oturalım bir sabah kahvaltı yapsak kahvaltı var mı? Kahvaltı var dediler. Şu kahvaltının fiyatı bana çok cazip geldi. Yani cazip geldi derken aslında baktığımız zaman gerçekten her şey pahalı. Ama karşılaştırma yaptığım zaman hani şu manzaranın hakkı olarak 130 lira bir kişi kahvaltı için söylenen fiyat. Dedim ki kaç liraya doyar bir kişi buraya geldiği zaman? Hani geldi yemek yiyecek, şu manzaranın tadını çıkartacak, bizim gibi telefonuyla tık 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 resim çektirecek.
Bak burada işte kazlar, ördekler var. Çocuklar onlara bayılıyor. Bunlara ekmek atacak, besleyecek falan. Vallahi dedi kişi başı dedi içeceğiyle beraber hani 150 liradan başlar. 150 liraya da karnı doyar, 500 liraya da karnı doyar. Bu tamamen dedi seçilen menüyle ilgili ama dedi 150 liraya da buradan çıkabilirsiniz. Vallahi ben beğendim, çok beğendim hatta. Ve tekrar söylüyorum, demek ki neymiş? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. İşte bir zamanlar atıl, sazlıkların içerisinde pis, kimsenin yanından bile geçmek istemediği Ucarı Göleti bugün çevre düzenlemesiyle, sosyal tesisiyle, sazlıklarıyla, yani şu manzara muhteşem. Dört dörtlük bir yer olmuş. Yani bizim yapmamız gereken ne? Hani bu güzellikler yapılıyor. Biz de geldiğimiz zaman sadece burayı koruyacağız yani. Buradan giderken çöplerimizi toplayacağız. Pisliğimizi sağda solda bırakmayacağız. Bir de öyle balıklar var ki bak, balıkları tutulması yasak. Hüseyin abi şöyle gördük değil mi? Böyle balıklar var yani. Aa, çok güzel olmuş. Hani biz biraz da havanın güzel olduğuna bakmayın. Artık Kasım'ın ortasındayız. Şansımıza havada güzel olduğu için bu görüntüyü veriyoruz ama ben eminim ki yazın özellikle akşamları, hafta sonu buralarda yer bulmanın imkanı yoktur. Vallahi çok keyifliydi Acıpayam. Çok güzel yerler gördüm. Şimdi ev sahibimize, Sayın Belediye Başkanı'na da bir gidelim. Hem bir merhaba diyelim. Hem de bilgi konusunda eksiklerimiz varsa ondan öğrenelim. Rehber Acıpayam'da devam ediyor.